Nevşehir Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Faruk Sarıaslan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşma sonrası mecliste sözlü tartışma meydana geldi. Nevşehir AK Parti Milletvekili Mustafa Açıkgöz, Faruk Sarıaslan'ın söylemlerine karşı kürsüde söz alarak şu açıklamalarda bulundu.
Tabii Nevşehir'e biraz uzak kendisi, yıllarda dışarıda oldu. Nevşehir'in havasından, suyundan, toprağından, taşından bir haberdar olduğu için en basiti iki tane cips fabrikası var. Tavsiye ediyorum. Biri Gülşehir'de, biri Acıgöl'de. Onu gezebilir. Hem parmak cips hem de dondurulmuş parmak. Diğer taraftan Avanos Köprüsü ile ilgili geçen dönemki CHP Belediye Başkanı'nın tavır ve davranışlarını kendisi aslında daha da biliyordur. Niye yapılmadığını onu görebiliriz. Tabii etmek istiyorum ve beraber gezelim. Kendi kaç köy gezdi, kaç yere gitti. Kozak'tan başka bir yere gidemez. Gitmemiştir zaten. Bir de gerçekten bir haber Nevşehir'den. Yol başladı. Yani bahsettiği yol başladı. Hastane yapılıyor. Doğalgaz geliyor. Ama kendisi tamam beraber çalışalım, alan başkanlığımızı büyütelim, onları yapalım. Ama burada haksızca, yalana sarılarak bir şehri küçük düşürmek gerçekten yakışmıyor. Gerçekten belediye başkanına ilgili konuyu anlattık. İş adamı yani böyle bir üslup olabilir mi? Belediye başkanını aramışlar, belediyeden üstten talimat geliyormuş. Her şey yalan, her şeyiniz yalan, her şeyiniz yalan arkadaşlar ya. Balonuyla, sıcak hava balonlarıyla, açık hava müzesiyle, peribacasıyla, her şeyiyle, ıhlarasıyla ve tabii yetmiyor, daha bitmedi. Kozaklısıyla, Gülşehir'le, Avanos'uyla, Ürgüp'üyle, Derinkuyu'suyla, Acıgöl'üyle ve sevgi ve barış timsali Hacı Bektaş Pir Hazretleri'nin olduğu <clears throat> ve dünyanın çok ihtiyacı olduğu sevgi ve barış timsali Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin memleketi Hacı Bektaş Veli Hazretleri ile Kapadokya'nın merkezi, Kapadokya'nın başkenti Nevşehir'den bahsedecektik. Ama tabii